Bugün Türkiye'de şeriat gelsin ister misiniz diye bir soru sorulsa ve bu alanda kapsamlı bir anket yapılsa büyük bir çoğunluk buna evet diyecektir. Yani Türkiye'de şeriatın gelmesini isteyen azınlıkta olmayacak kadar büyük bir kitle var. %99'u Müslüman olan bir ülke olduğumuz için doğal olarak şeriatın gelmesini isteyen büyük bir kitlenin olması şaşırtıcı bir durum değil. Aslında bizleri şaşırtacak olan şey şeriatın uygulanabilirliğidir. Çünkü şeriatın siyasete alet edilip iktidarlar tarafından farklı amaçlar doğrultusunda kullanılmaya başlandığında şeriatın uygulanabilirliği ortadan kalkmış oluyor. Bunun örneklerini ilerleyen kısımlarda bahsedeceğim. Şimdi gelin şeriatın ne olduğuna bakalım, daha sonra uygulanabilirliği üzerinden konuşmaya devam edelim. İslam geleneğinde şeriat, Kur'an ayetleri ile Hz. Muhammed'in sünnetine dayanan, Allah'ın emir ve yasaklarının toplamı olan ilahi bir hukuk düzenidir. Bu düzen, ibadet ve ahlak esaslarından başlayarak Müslümanların bireysel hayatından toplumsal ve hukuki ilişkilerine kadar uzanan tüm kuralları içerir. Başka bir deyişle namaz, oruç, zekat gibi ibadetlerden evlilik, boşanma ve miras gibi medeni hukuk konularına, ticari işlemlerden ceza hukuku hükümlerine